Bu sektör Türkiye için çok genç bir sektör olmasına rağmen hardware, software ve services dediğimiz, yani hizmetler alanında, yazılım alanında ve servis alanında toplam bu işe bakmak gerekir. Ben hardware tarafında, yani donanım alanında bir miktar treni tamamen kaçırdığımızı düşünüyorum. Yani Türkiye'nin bu anlamda bu konunun üzerine gitmesi bir miktar vakit kaybı olacağını düşünüyorum. Ama yazılım ve servis alanı diye baktığımız zaman bence bizim için çok büyük fırsatlar var. Yani özellikle muhtelif niş alanlarda, yani daha spesifik üzerine gidilebilecek alanlarda Türkiye'nin yani commodity olmayan ama bir miktar katma değeri yüksek olan yazılım ve servis alanlarında dünyanın her ülkesine hizmet satabilecek, ürün satabilecek bir yapıda olduğuna inanıyorum. İnsan kaynağımız bence buna artık müsait. Yani böyle baktığımız zaman yazılım ve hizmet sektöründe yapılacak faaliyetler Türkiye'nin bu sektördeki ileri dönük olarak açılımları olacaktır diye düşünüyorum.